Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte ve Roblox'ta bugün şanslı avatarlar oynuyoruz. Oyuna bu arada ne olduğunu pek bilmiyorum. Şimdi burada Lucky'ler var. Buradan Lucky Block. Buradan zıplayabiliyoruz mu? Cam var. Haftalar sonra şuradakine gidebilir miyim? Çok ucu ucunda burada. Bak. Ya oha. Uçtum. Bir dakika ineyim. İşte oyunu bayağı sevdim aslında. Avatar kısmında. Ananı satayım, bu ne? Avatar kısmı arkadaşlar şuradan yapıyoruz. Buradan açıyoruz. Böyle bir şey geldi. Az önceki avatarım buydu. Bu kaydedilen. Arkadaşlarımı davet edeyim. Doruk, Gebeş Kaplumbağa, bir de Milan Emik. Amacımız arkadaşlar en yüksek Robux'lu karakteri. Allah Allah Allah. Şöyle. Bir tane daha açıyorum. Kız geldi. Geçiyoruz. Wow, böyle bir şey. Bu kaç Robux lan? 60. 400'lerde bir şeydi arkadaşlar. Ama benim gerçekten de en sevdiğim bu. Bayağı güzel.
O efsane değil mi lan? Bayağı güzel de şurada ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Şimdi oraya gideyim bir de. Discord ne alaka dayı? VIP disco. <laughs> Ama ücretsiz. Oturabiliyoruz mu? Oha, oturdum. Harbi güzel oymuş. Bu şey gibi çok sohbet oyunun yabancı hali. Baya güzel. Bunun tıklayınca falan bir şey oluyor mu? Yok. Bu ne lan? Adam buraya oturamadı sanki. Şuraya oturamıyor. Animasyonlar var galiba. Tamam, basacağım. Tweet dans. Aha. En sevdiğim danslardan. <laughs> Dur bakayım, merhaba dedi. Türk sohbet oyunu gibi bir şey. Ya merhaba dedi ama bir şey demedi. Allah. Burayı kızlar almış. Abi bir dakika. Dans lazım. Uy, sigma dansı budur. <laughs> Bu dans bilenler var ya. Abi çok seviyorum ben bu dansı. Şu da çok güzel. Bu da bayağı iyi. Şöyle bakalım bu arada danslarda. Bu ne? Bu yumruk mu? Aynen dayı. Ananı satayım. Şaka mı bu?
Herkesin sevgilisi var, benim yok. <laughs> Kendim istemiyorum. Ananı bir dakika. Şimdi arkadaşlar sizlerle renk oyunu oynayacağız. Kırmızı ana. Aa. Sarı. Sarı burada. Mor burada. Karma karışık bir renk oyunu. Kendi kendime bir şeyler yaptım. Orada. Bak, kızıl avatarlarımız çok uyumlu bu arada. SS alacağım. Piç karşıma niye çıktı? <laughs> Çok fena söyledim. Oh be, sonunda. Oldu bak, SS aldım. Onu şey yapacağım, video kapağı olarak. Abi Kit Kat var ya. Herkes saçma sapan bir şey yapmış. Neyse o zaman arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.